Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün yapay zeka ile kendi Brawl Stars karakterimi yapacağım. Neden kendi Brawl Stars karakterimi yapıyorum? Çünkü çocukken en büyük hayalim El Primo olmaktı. Ve ben de bu yüzden yapay zeka ile kendi karakterimi yapacağım. Bu arada mikrofonumu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Yeni aldım. Yeni derken 2 hafta oldu bu arada. Biliyorsunuz ki param yok arkadaşlar. Ve ben de yediğim çikolatanın paketlerini aldım. 4 yıl boyunca biriktirdim ve sattım arkadaşlar. Ses nasıl geliyor? Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere ChatGPT önümde açık duruyor. Ve ben ChatGPT'ye diyeceğim ki bana bir Brawl Stars karakteri yap diyeceğim. Bakalım ChatGPT ne yapacak, gerçekten ben de çok merak ediyorum. Yani yapay zeka da gerçekten bayağı ilerledi arkadaşlar. Gelecekte bence robotlar dünyayı ele geçirecek. Yani hepimiz bence robotların kölesi olacağız. Şimdi başlamadan önce ChatGPT'ye bir soru soracağım. Bakalım ChatGPT bunu cevaplayacak mı? POP'si sanıyoruz. ChatGPT'nin yapımcılarının 7/24 POPS izlediğini düşünsenize. Hayır, bireyleri tanımıyorum ancak ünlü kişiler veya kamuya mal olmuş isimler hakkında genel bir... Lan POPS'i tanıyor mu POPS'i? Lan beni soruyor beni. Vay be. Vay be arkadaşlar. Şimdi asıl önemli olan şeye gelelim. ChatGPT bana bir Brawl Stars karakteri yapabilecek mi? Yapsa da nasıl bir şey yapacak? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bana bir Brawl Stars karakteri yap dedim. Bakalım ne diyecek bana. İşte tamamen orijinal bir Brawl Stars karakteri. Karakter adı Volt mu? Colt'un çakması sanırsam ya. Nadirlik Mistik. Oğlum, Mistik diye enderlik mi var lan? Mistik diye nadirlik yok ki oğlum oyunda. Sağlık 4200 orta demiş. Hareket hızı hızlı. Ana saldırı elektroşok. Volt iki elinden paralel bir şekilde giden elektrik dalgaları fırlatır. Dalgalar duvarlardan sekebilir ve her çarptığında hasarı %20 azalır. Bence bu Rico ile Colt'un çakması gibi bir şey oldu. Colt ile Rico'nun çakması oldu. <laughs> Colt ile Rico'nun çakması oldu lan. Neyse o zaman bana bir Brawl Stars karakteri dur. Bana yeni bir Brawl Stars karakteri çiz. Bakalım ne yapacak. Gerçekten çizecek mi? Çiziyor. Ben de merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Piper'la Rico karışımı bir şey mi çıkıyor? Oğlum bu ne lan? Siber Ninja mı? Supercell eğer <laughs> 20 yıl sonra 2040 yılında bir karakter yapacaksa büyük ihtimalle böyle bir şey olur. Şuna baksana ya. Neon ışığı arkadaşlar. Yani buradan da anlıyoruz ki 20 yıl sonra Brawl Stars'ta neon ışıklı <laughs> karakterler olacak. Her yerden ekranınızda neon ışıklar böyle parlayacak falan. Enteresan ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada şapka Yakıştı mı arkadaşlar?